Yerli ve yabancı turistlerin ilk uğrak yerlerinden olan konuk evlerine ilgiler her geçen gün daha da artıyor.
Ne zamandır merak ediyorduk. Anca fırsat bulduk, gezmeye geldik. Bayıldım. Tek kelimeyle harika. Urfa biliyorsunuz peygamberler şehri. O güzelliği görmek istedik. Maneviyatını hissetmek istedik. Onun için de buraya geldik.
Biz de aynı senin gibi arıyor o kadar.
Kadim toprakları arkadaşlarımla, dostlarımla hep birlikte gelip incelemek istedik. Ve onun için de geldim.
Çünkü Göbekli Tepe'yi çok önemsiyoruz. Kendi topraklarımız içerisinde artık dünya medeniyetlerinin başlangıcı kabul edilen bir coğrafyayı bir Türk olarak görmek, izlemek, tanıtmak, arkadaşlarıma bilgilendirmek amacıyla geldik.
5 saniyelik beraber çekelim. 5 saniyelik video alalım.
Valla çok beğendik. Asker arkadaşım burada çalışıyordu. O tavsiye etti. İyi ki tavsiye etmiş. Yemekler şahaneydi. Müzik şahaneydi. Şimdi çiğ köfte de yoğurdular. Çok hoşumuza gitti. Yani bir günde Urfalı olduk sanırım biz. Biz çok beğendik. Balıklı Göl'e, Göbekli Tepe'ye gitme fırsatımız da oldu. Tarihi yerler de çok güzel. İnsanı da çok cana yakın. Şu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Herkesi tavsiye ediyoruz Urfa'yı.
Beraber gözüme buradan çeksin ya, buradan olsun. Usta istersen burayı al. Mehmet Usta.